Evet. <clears throat> Şimdi bir çekim daha yapalım. Milli servetlerimiz ne hale geliyor? Kimler tarafından getiriliyor? Yani biz halkımızın parasıyla yapılan mesire alanlarında ahşaptan yapılmış bir lavaboların olduğu bölüm, tuvalet yakılmış, yıkılmış. Burası tuvalet. Şöyle bakarsanız. Şöyle tutalım. Milli servetler, halkın paraları harcanılıp hem kontrolsüz hem de halk tarafından da yakılıp yıkılmış, terk edilmiş. Hemen bir kısa video olsun. Şöyle çevreye tutayım, neresi olduğunu ismini zikretmeyeyim. Böyle. Buraya bayağı bir para harcanılmış ama burası maalesef daha sonra ilgi görmeyince terk edilmiş. Şöyle. Bu kadar yeter.